Efendim şimdi burada ev yapmak mecburiyetindeydim. Evi yapmak için yol yoktu. Malzemeyi taşımak için başka bir imkan yoktu. Ankara'da inşaatta iş yapıyordum. Orada yanımda çalışan dayımın oğlu vardı. Ona akşam evde otururken dedim ya ha böyle bir şey yapsak, böyle bir şey yapabilir miyim? Olur mu böyle bir şey? Olur. Karar verdik. Orada işimiz bittiği zaman buraya geldik. Gittik Rize'de malzemelerini aldık, getirdik atölyeye, orada kestik, hazırladık. Burada da ben yerlerini hazırladım. İki metrede her kuyu, işte seksen tane kuyu var böyle. Ondan sonra başladık orada çalışmaya. Biz de tereddüt içindeyiz. Acaba olur mu, olmaz mı? Gelen giden komşular bu olmaz, bu çalışmaz, bu olur. Moral bozuluyor ama başka çare de yok, dönüş yok. Şükür Allah'a yaptık.
Bu hale getirdik. Yok. Hakikaten şu ana kadar en ufak bir arızası olmadı.
İyi bir şey. Biz rahat ediyoruz bununla. Bir yere gideceğimiz zaman aşağıya kadar iniyoruz. Yükümüz olunca ona koyuyoruz. Yol yoktu, orada yüklerimizi bununla çekiyorduk yukarıya. Rahat bir şey yani olduğu için, yani rahat ettik bu olduğu için. Çoğunlukla şu, şu anda çocuklardan buraya yok. Bizde de araba kullanma şeyi yok. Kullanamıyoruz. Onun için mecbur biz bunu kullanıyoruz yine hala.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.